Merhaba arkadaşlar. Dilan'ın Hasan'ı öldürmediğine inancınız tamsa ve ayrıca Baran ve Dilan'ın suçsuz olduğunun ortaya çıkmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Dilan gerçekten de Hasan'ı öldürdü mü? Hasan'ı kim öldürdü? Baran'ın hapisteyken öğreneceği büyük sır nedir? Baran'ın yerine bu sefer de Dilan mı hapse girecek? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümünde. Son bölümde hatırlarsanız Hasan öldü. Hasan öldüğü için Baran, Dilan'ın Hasan'ı öldürdüğünü sanıp onun işlemediği bir suçu üstlendi. Çünkü Hasan'ı Hacer silahla vurarak öldürdü. Baran da Dilan'ın işlemediği suçu üstlenerek hapse girdi. Önümüzdeki bölümde Baran, hapse girdiği için Dilan, Baran'ın hapse girmesine dayanamayacak. Bunun sonucunda da Dilan önümüzdeki bölümde bir karara varacak. Dilan, hakimin yanına gidip Hasan'ı ben öldürdüm hakim bey diyecek. Ama şimdilik Dilan işlemediği suçu üstlenmeyecek. Çünkü önümüzdeki bölümde Baran bir süreliğine hapiste kalmak zorunda kalacak. Özellikle de Baran'ın gireceği koğuş Ceyda'nın kardeşi olan Yıldırım'ın koğuşu olacak. Önümüzdeki bölümde Baran ile Yıldırım arasında çok büyük bir arkadaşlık başlayacak. Çünkü önümüzdeki bölümde Baran'ın Yıldırım ile aynı koğuşta kaldığını öğrenen Hacer gerçekler ortaya çıkmaması için Yıldırım'ı öldürmeye çalışacak. Ama Baran, Yıldırım'ın hayatını kurtaracak. Ayrıca bu süreçte Yıldırım başına daha büyük belalar açacak. Ama Baran her zaman Yıldırım'ı koruyup onunla kan kardeşi olacak. Bunun sonucunda da Yıldırım, Baran'a olan can borcunu ödeyebilmek için ölmeden önce ona tüm gerçekleri söyleyecek. Böylece Baran, Çınar'ın aslında kendi oğlu olduğu bilgisini edinecek. Ayrıca Dilan da Çınar'ın muskasını kendi takı kutusunda görecek. Çünkü Hasan ölmeden bir gün önce Dilan'ın takı kutusunun içine Dilan'ın Miran'a bebekken taktığı kolyeyi koymuştu. Bu nedenle de Dilan, Miran'ın kolyesini görecek. Bunun sonucunda da tüm yapbozlar birleşince Dilan ve Baran, Çınar'ın kendi çocukları olduğunu öğrenecek. Böylece dizimizdeki aşk sahneleri başlayacak. Çünkü Dilan ve Baran çocuklarına kavuştukları için sonsuza kadar mutlu kalacaklar. Ayrıca Hasan'ı öldüren kişi Hacer olduğu için tutuklanıp hapse girecektir. Peki sizce Hasan'ı kim öldürdü? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.